Bu iş bitti Menekşe. Ne yapayım? Denedim olmadı. Hayattan bir şans istedim, vermedi.
Lale neler oldu bugün? Ne değişti söyler misin? Söylemiyorsun. Annemler yanlış şeyler yaptığını düşünüyor. Niye konuşmuyorsun? Niye kendini savunmuyorsun?
Bırak öyle zannetsinler. Boş ver. Her şey bitti artık. Buraya kadarmış.
Tamam, söylemek istemiyorsan söyleme. Ama vazgeçme direnmekten ne olur. Ben neler yaşadım Lale. Kaç kere ölümden döndüm, tecavüze uğradım. Nasıl dayandım? Kavga ettim hayatla. Tırnaklarımı geçirdim yüzüne. Sevgimi feda etmedim. Sen de etme lütfen. Sen de savaş.
Ben savaşı çoktan kaybettim. Yenildim. Kendim için yapabileceğim hiçbir şey yok artık.
Böyle konuşma.
Etrafımı saran pisliği temizleyemedim. Ama keşke senin için yapabilecek bir şeyim olsaydı. Bütün çöpleri süpürebilseydim. Yollarını tertemiz tutabilseydim.
Ne demek o öyle?
Öyle işte.
Yüzün acıyor mu?
Bir su rica edebilir miyim?
Getiriyorum hemen. Çay da koyayım ben. Yiyecek bir şeyler hazırlayacağım sana.
İyi misin? Biraz kendine geldin mi?
Ha, iyiyim.
Tamam, gidiyorum ben. Biraz Lale ile konuşup ne olduğunu öğreneceğim.
Ben de geliyorum.
Aa Kadir.
Ya tamam. Güzel güzel konuşacağım tamam. Haksızsam özür dileyeceğim tamam. Söz veriyorum.
Bak sakin olacaksın.
Tamam.
Söz.
Söz. Tamam söz söz tamam.
Sakın getirmeyin onu buraya. Kadir! Duydun mu beni?
Aman bağırma millete karşı.
Hadi alalım şunları.
Gelmesin buraya sakın. Vallahi bacaklarını kırarım.
Gir içeri gir hadi.
Halil.
Ne oldu?
Lale yok gitmiş.
Ne?
Ah.
Cehenneme kadar yolu var.
Tövbe tövbe.
Ya konuşuyorduk, mutfağa gittim bir ara. Baktım sonra gitmiş.
Ne olacak şimdi?
Halil iyi değildi, korkuyorum ben.
Korkma. Öylelerine bir şey olmaz.